Divide düğümünün herhangi bir rengi bir sayıya bölerek daha açık bir renk verdiğini gördük. Benzer şekilde çalışan bir sonraki düğümümüz Multiply. Multiply düğümümüz bir rengin herhangi bir sayıyla çarpılıp daha koyu renkler elde edebilmemizi sağlar. Benzer şekilde bir uygulama yapalım. Şimdi Divide düğümümüzü silelim. Tuvale Multiply düğümümüzü ekleyelim. Girişlerimiz yine aynı şekilde C bir renk girişimiz ve Divide rengi koyulaştırmak için çarptığımız sayı girişi. Şimdi ByARGB düğümümüzün color çıkışını C bir girişine bağlayalım. Ve div girişine de numara kaydırıcımızı bağlıyoruz. Ve yine Multiply düğümümüzün color çıkışını ByGeometryColor düğümümüzün color girişine bağlıyoruz. Şimdi rengi koyulaştırmak için numara kaydırıcımızdaki değerleri değiştirebiliriz. Daha hassas çalışmak için maksimum değerimizi bir nokta beş yapalım. Ve buradaki değeri değiştirip rengi daha koyu bir hale getirebiliriz. Dynamo kütüphane hiyerarşisinin display bölümünün create düğümlerini bitirdik. Sonraki düğümlerimiz kırmızı renkli aksiyon alma düğümleri.